Kepçeyi nereye götürüyorsun? Aldım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün daha önce gitmiş olduğumuz bir baraja gidiyoruz. Sizlere de göstermek istedik. Daha önce gittiğimiz barajın gitmediğimiz bir kısmına gitmeyi deneyeceğiz. Kalmayı düşünüyoruz. Kampa gidiyoruz yani. Sazan avına. Biraz ama minimal bir kamp olacak. Çok az eşya almaya çalıştık. Çünkü sanırım araba gitmiyor gideceğimiz yerin dibine kadar, yakınına kadar yani.
Arabayı galiba tepede bırakıp eşya indirmek gerekiyor şuraya.
Evet.
Aslında 2 gün önce falan gittik biz oraya. İkinci veya üçüncü gidişimiz. Ama hani biz kolay kısmından giriyorduk. Yani suyun çekildiği kısımdan. Biz çok aktif geçiremedik oraları ama ilerleyen kısımlar, yani şu an gideceğimiz kısımlar o barajın biraz orta kısımlarına kalıyor. Oraların daha aktif geçtiğini duyduk yani oraya giden diğer balıkçılardan daha verimli olduğunu. Yani oralar daha derin olduğundan mı kaynaklı bilmiyoruz. Ama gittiğimizde çok aktif geçmediği için bir gece kalmıştık. Biraz canımız sıkıldı. Bir sonraki gidişimiz orası olsun, orayı deneriz dedik. Bir sonraki gidişimiz bugün işte, yani 2 gün sabredebildik. İlk fırsatta kaçıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız.
Bakalım eşyaları taşıyabilecek miyiz tek seferde falan. Hep birlikte görelim.
Telefonu aldım.
Arkadaşlar balığa diye gelmiştik ama balığa mı gidiyoruz? <laughs> Operasyona mı gidiyoruz belli değil. Haline bak.
Bir kar yağar ince ince komandonun hali.
Evet, inmeyi başardık arkadaşlar. Şöyle bir biraz daha uzaktan göstereyim size. Şöyle bir yere geldik. Eşyamız da sadece bu kadar. Çok az eşyayla geldik. Arkadaşlar şimdi şöyle ben oltaları açtım. Şurada şöyle görüyorsunuzdur. Atacağımız kasnakları atacağımız yerleri, oltaları atacağımız yerleri falan ayarladık. Bu arada şurada balık çiftliği var. <laughs> Size göstermedim galiba. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şöyle balık çiftliği var. Şimdi ben kasnakları hazırlamaya geçeceğim şimdi. Kasnaklar için şöyle küspelerimiz var. Küspe takıp atacağım.
Bunda mesela küspe yok. Ya da küçüktü, düştü. Bu iyi, bu iyi, bu iyi. Bak bunun küçük. Bunu çıkart küspesini. Bu da iyi.
Size sazanda kullandığımız takımı göstereyim. Böyle küspe kullanıyoruz. Şöyle. İğnemiz. Kasnakları ben attım. Oltaları da eşim atıyor şu anda. Şurada da kamp yapan birileri var, size göstereyim. Şurada karşıda. Şurada çok yakınlaştırmayayım da. Böyle. Gelirken ciğer de almıştık arkadaşlar şöyle yayın atmak için.
Yayın için şöyle bir şansımızı deneyeceğiz. Bize heyecan olsun diye.
Şöyle iğnesi çok büyük zaten. Şöyle göstereyim. Böyle.
Şöyle çelikler, şamandıra, gezer kurşun. Niyetimiz şamandıranın suyun üstünde kalıp ciğerin böyle suyun orta seviyesinde sallanması.
Bunu da deneyeceğiz bakalım.
Biraz mucizeye bıraktık işimizi, bakalım.
<laughs> Arkadaşlar yemleme yapıyoruz. Mısır almıştık.
Yemleme botu oldu.
Yemleme botu kocam, evet. <laughs> Böyle. <laughs> Eski usul.
Görmemem lazım.
Ben sana şeyleri getireyim ama.
Her...
Arkadaşlar bugün küçük çadırımızı kurduk. Büyük çadırı taşımadık. Bahsettiğimiz gibi az eşyayla gelmek için. Daha önce burada kalmıştık. Çok rüzgarlıydı. Çok bu çadırla gelmiştik yine o zaman. Çok zorluklar yaşamıştık. Şimdi aynılarını yaşamamak için çadırı şöyle gerdirdik. Ama bilmiyorum bu gece yine neler yaşayacağız. Biraz rüzgar var şu anda. Umarım daha da artmaz. <laughs> Arkadaşlar bir şey tuttuk ama.
Bu mu? Sen misin sazan? Ne tuttun? Küçücük sazan. <laughs> Küçücük bu. O zaman aşkım buradaki balıklar gerçekten çok küçük. Biz de kepçe alıp geldik ya.
Evet. <laughs> Ben kepçeyle geldim. <laughs>
Ya kepçeye ne gerek var?
Aa,
Hı. Çıktı bile yine yani, emaneten durmuşsun zaten.
salalım onu geri.
Alalım tabii. Kendi gidiyor zaten. Dur dur dur, zaten göndereceğim ben.
<laughs> Gitti.
Kendi gidiyor zaten.
Hadi git. Hadi hadi git. Yapabilirsin. Yayın altına girme.
Oo. <laughs> Hala gitmemiş.
Gördün mü?
Bize büyük balık yolla. Ne oldu?
Kasnağı götürüyor.
Kasnak gitmiş. Arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum. Kasnak gitti. Çok iyi bir vuruş aldık.
Çubuk yerinden çıktı, kasnağı götürüyordu. Bakalım. Umarım ucundadır. Evet, ucunda galiba.
Oley.
Vallahi suya girdim hemen.
<laughs> Aferin, refleksin iyi.
Kepçe yanında mı?
Kepçe elimde, evet.
Geliyor evet.
Geliyor.
Şurada kepçeye yaklaştı işte. Çünkü burası kıyı. Ver bana.
Al. Ben çekeyim mi? Yapabilecek misin? Ver sarayım istiyorsan kenara.
Misineyi alsın.
Heh, ver.
Yavaşça yaklaştı. Bir dakika.
Tamam aldık.
Çok iyi boy. Çok iyi boy. Çok iyi boy bir sazan arkadaşlar.
Şöyle göstereyim arkadaşlar balığı.
2,5 karış.
Arkadaşlar balığımızı bağladık. Şöyle. Bu gece onu burada nasıl bırakacağız bilmiyorum ama. <laughs> Arkadaşlar az önce sazan aldığımız takım şöyle gösterelim. Biraz. Heh. Şuna geldi. Küspesini yeniledik tabii, şimdi küspesi kalmamış çok. Böyle.
Böyle bir takım.
Aynen.
Buradan öyle klipse geçirip besmelemizi çekip
Şimdi yeniledik. Atıyoruz tekrardan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bize daha da büyük balıklar getirsin.
Şöyle yapayım ki kasnağı uçuramasın.
Az önce evet kasnağı aynen.
Kasnağı gölden aldım ya.
Kasnağı sürükledi götürdü.
Ya buna şöyle bir şey yapmam lazım benim.
Suya falan da engel koysaydık. <laughs>
Bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Büyük bir
Şöyle kasnağımızı attık. Sistemini de hazırladık.
duasını ediyoruz şimdi hep beraber.
Duasını ediyoruz.
Allah'ım sen bu oltayı boş çevirme ya Rabbim. Böyle iri boy trofe balıklar nasip eyle ya Rabbim. Amin.
Arkadaşlar bu ciğer taktığımız oltanın şamandırası bayağı batıyor suya. Bir çekip bakacağız bakalım bir şey var mı yok mu, neden böyle oluyor diye.
10 saniye falan batıyor. Salıyor sonra geri.
Aynen. Şamandırada fosfor takılı, size gösteriyorum ama karanlık yani, göremezsiniz o yüzden. 10 saniye falan batırıyor böyle şamandırayı dibe.
Genelde
Arkadaşlar balık geldi.
Yok. Yavaş at bak.
Aldım.
Az önce kaçırdığımız yayından sonra tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı büyük. Şimdi yine ciğer takıp atacağız bakalım. Öyle.
Bir tane de küçük şöyle iğnenin ucunu kapatacak şekilde takarsak.
Bunu da canım çekti şu an.
<laughs> Biz yemiyoruz, balıkları atıyoruz.
Bu büyük balık için atıyoruz bunu zaten.
Bu biraz evet bize heyecan katsın diye yani.
Şimdi tekrardan atıyoruz arkadaşlar yayın için. Ciğerini yeniledik. Arkadaşlar fena vuruş geldi, zili götürdü. Bakın zil şu an suda.
Belki kaya korkuyorum orada.
Kepçeyi şöyle bırakayım.
Ağır geliyor işte. Kaçar mısın?
Dur ben hallederim. Ay suya düşüyordum.
Oy geliyor. Ver kepçeyi. Ya da kepçeyi sen daldırabilirsin değil mi?
Kepçe.
Yapabilirsin.
Dur.
Daldır, alta daldır. Ben yayını sazanı sana doğru getireceğim.
Ay ayağım ıslandı.
Burada bir sana doğru.
Ay. Arkadaşlar. İkinci sezon.
Neye niyet neye kısmet. Bu da gayet iyi.
Dur netleme daha.
<laughs>
Yere koy da bir ölçüsünü alalım. <laughs> Biraz uzakta yaparsak yalnız. <laughs>
Az önce aldı.
Ben demiştim.
Az önce aldığımızla aynı boy hemen.
Geri git aşkım, geri git. Bir şey olmaz, kasnaktan misine gelir.
Bir saniye. Sakin ol şampiyon.
Ayakkabılarım ıslandı.
<laughs>
<laughs> Paçalarım da girmiş. <laughs>
Kıyamam sana. Ya balık adama neler yaptırıyor.
Allah'tan yakınındaydık.
Yandaki oltaya vuruş geldi, ona geldik.
Evet.
Oltayı izliyorduk bir daha vuracak mı diye. Zil çıldırdı.
Zili götürdü bir anda suya.
Zil suya gidiyordu yani.
Gitti ki.
He.
Suyun içinden çıkardık zili.
Baksana zaten küspeye kadar indi. Oy.
Oy.
Sazanlar konuşuyor muymuş ya? Korktum ben. Of dedi hayvan.
Arkadaşlar son durum. Böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, saat gece 2 falan şu anda. Oltalarımızın, kasnaklarımızın küspelerini yenileyeceğiz. Bakalım erimişler mi, ne durumdalar falan. Sonra da yavaş yavaş yatmaya gideriz herhalde artık. Erimiş mi küspesi?
Yine aynı diğeriyle.
Az kalmış küspesi. Yine de bunları bir yenileyip öyle yatarız. Arkadaşlar saati gece 3 yaptık şu an. Biraz yatmaya gideceğiz. Uyuyabilirsek bakalım.
Büyük uykusu.
<laughs> Bütün oltaları, kasnakları falan hepsini yeniledik. Yayın için attığımız ciğeri de yeniledik.
Evet. Kafa yemleme yaptık.
Evet. Bakalım balık gelirse görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Saat şu anda 8.30. Yeni uyandık. Gece falan hiçbir aksiyon olmadı. Birkaç kere zil çaldı ama hani öyle bizi kaldıracak kadar önemli bir şey olmadı. Şimdi toparlanacağız. Oltaları falan da toparlayacağız. Çok sıcak kalmadan dönüşe geçeceğiz artık. Arkadaşlar gece rüzgardan uçmayalım diye bunları çok iyi çaktık.
Ne çıkmıyor? Abarttın çok.
Bayağı ağır herhalde değil mi?
Var evet.
Ben taşıyamam onu arabaya muhtemelen. Abone iste. <laughs> Bunları da aldık gidiyoruz. Arkadaşlar zorlu bir yolculuğun ardından eşyalarımızı arabamıza kadar getirebildik. Şimdi yola çıkıyoruz, eve dönüyoruz. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel görüntüler çekebilmişizdir sizler için. Kanalımıza abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Bizleri diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşürüz.